İsmini öğrenebilir miyim?
İsmi Muhammed, Muhammed Deniz ama zor sorma.
Kerem Kalkan.
Yolun adını sen koyacak olsaydın o ne olurdu?
Çok bir şey fark etmezdi. Ya üç yol olurdu, ya beş yol olurdu, ya dört yol olurdu yani.
Yorum yapamayacağım ben ya.
Yemeden duramam dediğin şey.
Kardeş bu çok değişik bir soru oldu şimdi. E nasıl anlatacağız bunu? Artı on sekize giriyor, gözünü sevdiğim.
Kanka ben yorum yapamayacağım.
Bugüne kadar en utanç duyduğun an,
Utanç duymadım ki be. Utanma yüzü pek yok bizde. Ondan dolayı pek utanç duymadık Rezulu.
en korktuğun an,
Korktuğum an mı? Ulan korktuğum an da yok. Allah'tan başka korktuğumuz bir şey de yok.
Yorum yapamayacağım kanka. <laughs>
seni duyuyor. Ne söylemek isterdin?
Allah belanı versin, başka diyecek bir şey yok.
Mesleğinin adını kullanmadan tarif et.
Mala vuruyorum. <laughs> Güzel mi? İnşaatçıyım, sıvacıyım be.
Ben ben tekstilciyim. Tekstil.
Adını kullanmadan tarif et.
Adını kullanmadan tarif et.
Eee,
Takır takır işliyorum de geç be.
aynen olabilir. <laughs> Aynen.
Şimdi ben de sana bir tane soracağım. Yağmur yağsa yaş değmez, dövüşe girse taş değmez.
Doing. Bunu seyircilerimize soracağım, tamam mı?
Tamam. Sor.
Çek Bakim.
Çek bizi.